Bir sonbahar gününde, 29 Ekim'de müjde verildi bize, Cumhuriyet kuruldu. Aziz Türk milletimiz padişahın kuluydu. Cumhuriyet gelince yüce Türk milleti oldu. Tebaa diye horlanan şu mazlum Türk milleti sonsuza dek yaşatır kurduğun Cumhuriyeti. Cumhuriyet dedin mi? Kimsesizin kimsesi, kulağımda çınlıyor atamın o gür sesi. Ne mutlu Türk'üm diyen 90 milyon hep birden, sen rahat uyu atam, emin ellerde ülken. Yüzlerce yıl kaderin kula kulluk yapmaktı. Yüce Önder Atatürk özgür bir birey yaptı. Yedi düvel, tüm cihan Atatürk'le savaştı. Onun nurlu ışığı asırlar aydınlattı. Yüzyıldır yürüyoruz Atatürk'ün izinden, sonsuza dek yürürüz, dönmeyiz sözümüzden. Çağdaş dünyayı aşmak ülküsü hedefimiz, başka önder istemez, atam tek önderimiz. Akıl, bilim diyerek gerçek hedef gösterdin. Türk, öğün, çalış diye bize özgüven verdin. Fikri hür, vicdanı hür nesiller yetiştirdik. Başı dik, alnı açık yeni yüzyıla girdik. 21. asır Türkiye'nin yüzyılı, saçacak tüm evrene medeniyet ışığı. Öyle bir tohum attı, 10 yılda 15 milyon idealist Türk genci küllerinden yarattı. Ey yüce Türk milleti, kabul etme bu zilleti. Gönenç için tek kurtuluş, laik Türk Cumhuriyeti. Gençliğe hitabenle talimat verdin bize. Emret başkomutanım, emrin baş üstümüze. Sen rahat uyu atam, Cumhuriyet 100 yaşında, emin ellerde ülkem, gençlik görev başında. Arz ediyorum, Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun arkadaşlar.
Yeni Musavat esasları ile Türk milletini emin ve metin bir istikbale koyduğu kadar asıl fikirlerde ve ruhlarda yarattığı güvenlik itibariyle büsbütün yeni bir hayatın müjdecisi olmuştur.